İl Başkanlığından Genel Merkezimizin uygun görmesiyle milletvekilliği aday adaylığı için ayrılmış bulunmaktayım. sekiz yıl boyunca bu onurlu ve şerefli görevi yapmama imkan sağlayan başta Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a ve Genel Merkez Teşkilatımıza şükranlarımı sunuyorum. Bu süreçte birlikte çalıştığım milletvekillerime, ana kademe, kadın kolları ve gençlik kolları teşkilatıma, ilçe başkanlarıma, belediye başkanlarıma, en zor süreçlerde bizi yalnız bırakmayan davamızın isimsiz kahramanlarına, bizimle yol yürüdükleri ve bu davanın yükünü beraber sırtladığımız için de teşekkür ediyorum. Allah hepsine razı olsun. Yine bu süreçte bana en büyük desteği sağlayan aileme de teşekkür etmeden geçemeyeceğim. <clears throat> Çocuklarımın büyüme çağında evdeki eksikliğimi hissettirmeyen eşim kuşkusuz bu süreçte en büyük destekçim olmuştur. Bugüne kadar nasıl bu davanın neferi olarak hizmet ettiysem, bundan sonra da aynı bilinçle büyük ve güçlü Türkiye için ve daha adil bir dünya için çalışmaya devam edeceğim. iki bin yirmi üç seçiminin ülkemiz, ilimiz ve partimiz için hayırlı olmasını diliyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun.
Sayın Başkan, bundan sonra il başkanlığı süreci nasıl şekillenecek?
En kısa sürede atama gerçekleşecek.
Genel merkez tarafından.
Kuvvetle muhtemel önümüzdeki hafta il yönetim kurulu toplantısını arkadaşımız yapar. Ee, şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. Çok uzamaz.
Yönetim
Arkadaşımız derken?
Sayın Başkanım, arkadaşımız derken ismi alabilir miyiz?
içerisinden birisinin atanmasını bekliyorsunuz, dışarıdan birisi.
Yok. Onu genel merkezimiz belirleyecek arkadaşlar.
Sizin önerdiğiniz herhangi bir isim oldu mu? Başka?
Bizimle istişare edecek tabii Allah'ın izniyle.
Edecek, etmedi.
Edilecek.
Önümüzdeki haftaya kadar göreve kim bakacak başkanım?
Tüzüğümüz gereği zaten siyasi hukuk işler başkanımız vekalet ediyor. Çok kısa bir zaman içerisinde temayül gerçekleşir. Arkadaşımıza görev tevdi edilir ve büyük bir ihtimalle inşallah seçim sürecini tamamlarız.
Yeni arkadaşımız yeni yönetimle mi göreve başlayacak? Bu konuda bilginiz var mı?
Dediğim gibi bu süreç genel merkezimizin uhdesinde İnşallah hayır olur.
Başkanım, seçim tarihiyle ilgili bir öngörünüz var mı?
Yani Teşkilat Başkanımız önceki gün nasip olursa bayramdan sonra seçim olur dedi. Bayramdan sonraki her pazar bizim için seçim olma ihtimali olan bir tarih.
Başkanım, diğer adaylık süreci, diğer aday olacak isimlerle ilgili de süreç başlamış oldu galiba bugün sizinle beraber.
Yani e, henüz bir süreç başlamadı. E, İl başkanlığı ile ilgili süreç başladı. Bundan sonraki süreç belediye meclis üyeleri, belediye başkanları, ilçe başkanları ile ilgili süreç olacaktır. Genel merkezimiz henüz bu konuda bir takvimi e, bizimle paylaşmadı.
İlçe başkanları ile ilgili bir tasarruf var mı efendim bu anlamda?
Yani genel merkezimiz az önce de ifade ettim. Bu konuda temayülü sadece ille ilgili yapmayacak, ilçelerle ilgili de yapacak.
Hı hı.
Önümüzdeki süreçte çok kısa bir sürede bu süreçler tamamlanır inşallah.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim arkadaşlar. Başka soru var mı?
Bir öngörünüz var mı? Bu dönemde bir aday yoğunluğu bekliyor musunuz milletvekilliği için?
Şimdi şöyle ifade edeyim. iki bin on beş Haziran Kasım ve iki bin on sekiz e, Haziran'da da il başkanı olarak görev yaptım.
Partimiz her zaman bir teveccüh oldu. Biz inanıyoruz ki iki bin yirmi üç seçimleri hem AK Parti'mizin hem Sayın Cumhurbaşkanımızın AK Parti tarihinin ve Cumhur İttifakı tarihinin en yüksek oyunu alacağı seçim olacaktır. Bu vesileyle de özellikle içinde bulunduğumuz sürecin önemini gözettiğimizde ben AK Parti'mize de bu dönem ciddi bir aday tercihi başvurusu olacağını inanıyorum arkadaşlar.
Başkanım dağılmadan şöyle bir toplu biraz daha geniş alarak arkadan çekelim.
Ha, biraz geniş alalım, evet.
Açıklamayı alabilir miyim?